Ya ben video olarak çekmek istiyorum. Yaklaşmak istiyorum hatta. 4'ü 13 geçiyor, 5 Eylül. Gece yarısı gene. <laughs> Bir tane köpek gördüydüm de o gitmiş hemencik. Bir tane büyüktü. Ama bu arkadaş var yine. Arkadaş geliyor mu? Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım bunu beğenecek mi? Ödül maması bu. Beğenmedin mi sen de? Aa. La o kadar para verdik ötekine yemedi. Sen de mi yemiyorsun? Bu neyin nesi der gibi bakıyor. Dur bakalım, bir tane daha başka bir ödül maması vardı. Çok kalın. Ama bir kalın ki böyle atacağım mecburen. Bismillahirrahmanirrahim destur. Bakayım yiyecek mi dostlar? Aslında bunlar kemik bile yiyor. Onu nasıl yemiyor ben anlamadım. Yere götürmeye uğraşıyor. Ama bunu yemeye çıktı. Ötekini de yedi belki de. Göremiyorum tabii ki burada. Bitirene kadar izleyelim bakalım. Yağmur atıştırmıyor artık. Biraz atıştırdı. Havanın serinliği çok güzel yalnız gece. Hatta bir hikaye bile dinlemek isterim. O kadar keyiflendim. Allah'ım herkesin huzurunu, bereketini arttırsın, versin. İbadet sevgisi versin her şeyden önemlisi bizlere, çocuklarımıza. Çok istiyorum ama içim daralıyor falan böyle. Bilmiyorum, belki de evham yapıyorum. Çocuklarım da öğrensin istiyorum ama olmuyor. İnşallah olur hep birlikte. Herhalde yedi bitirdi dostlar. Abone olmayı, like atmayı, takipte kalmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler.
Selam aleyküm, aleyküm selam. 3:33 geçiyor. Eylül'ün 5'i, hafif yağmur yağıyor, hafif soğuk. En sevdiğim güzel havalardan. Bu köpek kardeşimizin karnını doyuruyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim ama bu kalsın. Bismillahirrahmanirrahim destur. Arkadaşlar sizler de böyle söyleyin. Cinlerden, şeytanlardan, cinlerden özellikle korunmak için böyle yapmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim destur. Hem cin Müslüman kardeşlerimiz yemeğini yer, hem de kötülerden uzak dururuz inşallah. Bismillah, Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur. Yağmur yağıyor şu an arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kokunu al, kokunu al. Arkanı dön. Aferin sana akıllı bıdık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur. Bunlar da kalsın bari, bizler de yeriz. Ay. Hayırlı geceler, iyi geceler, iyi günler dilerim.